Of, çok sıkıldım. Annemler de hacı gitmişken diyorum ki ben ee, şu gıcık komşumu geberteyim. Hadi tatlı gibi görünüp şeytani şeyler yapmaya. Yatağım da var. Bombam da. Hadi gidelim. Komşu. Komşu, komşu, komşu da komşu. Ding dong.
Ya kapı çalıyor ya. Of.
Komşu.
Ya zile basma bozacaksın.
Merhaba.
Zile basma bozacaksın.
Çok özür dilerim.
Gel içeri.
<laughs>
Aman ağlama, hadi gel gel.
Aa!
Gidip gelin konsey dedim.
Of. Merhaba. Benim annemler yurt dışına çıktı, işleri varmış. Benimle oynar mısın?
Of tamam ama evi temizlemem lazım. Annem işi bana bıraktı.
Ee, peki bomba patlatmak sayılır mı temizlemek olarak?
Ee, hayır hayır sakın.
Yani bu mu?
Hayır sakın yapma.
Tamam ya. En ufak şakayı da sevmiyorsun.
Kovulursun ha.
Tam neyse ben burada kudurayım o sırada.
Hoş.
Na na na.
Gel bakayım be.
Na na na.
Gel bakayım be. Otur bakayım şuraya otur.
Na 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 na. Tamam.
Otur.
Tamam.
Otur bakayım şuraya.
Oturdum.
Bak şimdi annemler bana burayı emanet etti. Eğer bozulursa bana kızarlar. Ben iyi bir çocuğum, tamam mı? Şimdi dışarıya gidip top oynayalım. Sonra da ben gelir evi temizlerim. Sen de evine gidip güzelce ödevlerini yaparsın. Oldu mu?
O sıra, o sırada iç sesler. Of, bu kız beni ikide bir çalıştıracak eğer ben şey yaparsam be. Ben ona çok uykum geldi diye esneyim. O beni yatırır, ben o sırada kasalarımı patlatayım. Neyse. Çok uykum var. Yatabilir miyim? <laughs>
Allah'ım yarabbim, evine gidemiyor musun kızım?
Ama çok korkuyorum. Orada periler var. Kötü periler.
Of ya, ben nasıl evde kalıyorum o zaman?
Çünkü sen büyüksün.
Allah'ım. O sıra
Ben daha arttı. Ben daha altı veya dört yaşındayım. Bilmiyorum daha.
O sırada Defne'nin iç sözleri. Ya amanın ya Rabbim ya Resulallah, ne şeytanıymış ne bir şeymiş. Aman ben bu tat, tatlı görünen ama e, saçı bozuk olan kıza bir şans dileyim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yatağımı dağıtırsa kovarım. Neyse tamam hadi, hadi yallah.
Gidebilir miyim? <laughs> Yatak.
Hadi bakayım tamam yallah yallah. Tamam hadi gidiyorsun yatağıma.
Yahoo! Plan tıkır tıkır işliyor. Nereye de yatacağım?
Allah'ım yarabbim. Gel bakayım şuraya. Takip et, takip et. Hoş, takip et.
Tamam.
Evet. Buraya yatacaksın. Ama pardon, burası <laughs> annemle babamın yatak odası. Pardon, özür dilerim.
Ya!
Hoş.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim, bir ağlamasan şaşacağım. Buraya yat.
Yahu!
Ama bak şimdi. Eğer benim sözümü e, sözümü dinlersen sana şeker vereceğim.
<gasps> Uyuyacağım. Uyudum bak. Hapış, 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 hapış.
Tamamdır. Ben şöyle bir de kapı.
Gitti şalak. Pış. Tamam. Şimdi beni hazır görmüyorken, hazır beni görmüyorken, tamam, nerede şu kasa ya?
Nerede bakayım?
Bu kadar zaten saftirik de nasıl iyi bir yere sakladı kasayı ya? Gerçi anaları babaları saklıyor da.
Ay yukarıdan ses mi geliyor?
<gasps>
Aman. Yukarıları da temizleyeyim en iyisi.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs> İmdat!
Ses mi geliyor oradan?
İmdat! İmdat! Öcüley vay! Öcüley vay!
Ne sözcüler var?
Öcüley vay!
Gel bakayım buraya kızım. Gel.
Öcüley vay!
Ya arkadaşım gel buraya.
Öcüley vay! Annem seni bana emanet etti ve senin annen de bana emanet etti biliyorsun.
Gel buraya.
Eğer bana iyi bakmazsan sana azar yedeceğim ve e, ailenin iyi çocuğu olmaktan kötü çocuğuna kabusa dönüşürsün ve simsiyah giyinmeye başlarsın.
Gel lan. Gel bakayım buraya.
Geldim.
Koltukta uyuyacak. Sana yatak götürüyorum yukarıdan.
Tamam.
Hemen beni bekle.
Öcüley!
Ya Allah'ım yarabbim. Nerede bu kız?
Öcüley var.
Kızım. Ne acısı var burada?
Ki.
Hemen getirip geliyorum ya Allah'ım ya Rabbim. Eğer burada top oynarsan seni gebertirim kız. Yaparım.
Tamam.
Getiriyorum.
Tamam.
Ya ben...
Öcü!
Ne acısı kızım?
Öcü. Ay elimde hiçbir şey yok benim ne de oysa.
Ay.
Ölçüler o yüzden.
Ne o?
Öcü öcü.
Ver bakayım onu bana.
Ee, props.
Hı.
Of ya tamam gidiyorum. Gidemiyorum, beni kaçırdı. Beni kaçırıyor.
Ne alakası var? Gitsene.
Beni kaçırdı.
Kızım git.
Beni kaçırdı.
Kızım git. Bak git. Hoş. Hoş. Yallah. Neredesin sen?
Aa!
Yallah.
Beni kaçırdı.
Sen benim kafamı yapın. Hoş. Hoş. Al. Hop. Al. Gel bakayım buraya. Allah. Gel bakayım buraya.
<laughs>
Ino. Ino. O elindekini bırak bakayım.
Tamam.
Anneni arıyorum. Nerede benim telefonum?
Annemi arama.
Nerede benim telefonum?
Annemi arama.
Allah.
<laughs> Beni dövüyorlar burada.
Aa.
Beni dövüyorlar. Anne. Annemi arıyorum ağla. Ağla kudur şu.
Kız.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde bu gıcık kıza neler yapmalıyım? Yorumlara söyleyin. Şimdilik görüşürüz.